Merhaba küçük dostlarım. Doğa Öyküleri Çocuk Kitapları'nın Kartopu ile Kardan Adam isimli kitabını okuyacağız. Yazan ve resimleyen İlkay GÖEN. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kartopu ile Kardan Adam. Günlerdir durmadan yağan kar çocukları çok mutlu etmişti. Sabah erkenden kalkan çocuklar akşama kadar karda eğlenip kardan adam yapmışlar. Kartopu oynadıktan sonra evlerine çekilmişlerdi. Akşam olunca kardan adam ve kartopu yalnız kalmışlardı. Çocuklar beş gün önce ilk kar yağdığında kardan adam ile kartopunu yapmışlardı. İkisi de beş gündür beraber yaşıyorlardı. Kartopu sessiz, sakin ve alçak gönüllü biriydi. Çocuklarla oynamayı çok severdi. Hele uzaklara fırlatılırken esen rüzgarın yüzüne sürtünmesine bayılırdı. Çocukların küçücük avuçlarında sıkılarak yuvarlanmayı, karlarda zıplamayı pek severdi. Sadece yanındaki kardan adamla pek anlaşamıyor, hep tartışıyorlardı. Kardan adamın küstahlığına katlanamaz hale gelmişti. Kardan adamsa pek katlanılacak biri değildi. Kendini beğenmiş ve kibirli biriydi. O da çocukları çok seviyor, onlarla oynamaya bayılıyordu. Ama yanındaki kar topunu çok küçümsüyor, onunla hep alay ediyordu. Kar topunu devamlı aşağılıyor, ona cüce diyordu.
Kartopu bu duruma üzüldükçe kardan adamın hoşuna gidiyor, kendi boyu posuyla övündükçe övünüyordu. Ertesi gün kar daha da şiddetlenerek devam ederken canı sıkılan kardan adam gene kartopu ile uğraşmaya başlamıştı. "Sen hala burada mısın, yer cücesi?" diyerek alay etmeye çalışmış. Kartopu şimdilik pek aldırmamış. Olsa da çok sinirlenmiş. Kardan adam, "Şu haline bir bak, benim kadar iri ve güzel değilsin. Küçük ve şekilsizsin" diyerek kartopunun üzerine gitmiş. Kartopu dayanamayıp cevap verince aralarında kavga başlamış. Çok sinirlenen kartopu sıçrayarak kardan adamın atkısını tuttuğu gibi yere fırlatmış. Bunun üzerine öfkesini kontrol edemeyen kardan adam kartopunu yerden alarak karşıdaki dağa doğru hızla atıvermiş. Ardından, "Çirkin kartopu, senin yerin burası değil, dağın başıdır" diye bağırmış. Kardan adam kartopunu o kadar güçlü fırlatmış ki kartopu bir uçak gibi uçarak dağın tam da tepesine düşüvermiş. Dağın tepesi çok ıssız ve soğuk olduğu için küçük kartopu hem korkmuş hem de çok üşümüş. Kardan adamın aşağıdan gelen alaylı gülüşleri duyuluyormuş. Yoğun kar yağışı altında küçük kartopu o geceyi mutsuz ve üzgün olarak geçirmiş.
Kar bütün gece yağmaya devam etmiş. Dağın tepesine daha çok kar yağdığı için kar topunun üzerini metrelerce kar kaplamış. Küçük kar topu büyüdükçe büyümüş. Dev gibi bir kar yığını haline gelmiş. O kadar ağırlaşmış ki dağın eğimli yamacında duramaz olmuş. Sonunda dağın tepesinden koparak büyük bir çığ olarak aşağıya kaymaya başlamış. Korkunç bir gürültü ve hızla aşağıya inerken nokta kadar görünen kardan adama seslenmiş. Ben geliyorum kardan adam, en büyük kimmiş, şimdi görürsün diye bağırmış. Kardan adam üzerine gelen çığı görünce gözlerine inanamamış. Hele bunun küçük kar topu olduğunu anlayınca kaçarak canını zor kurtarmış. O gün çocuklar dağdan inen çığın taze karlarıyla kocaman bir kardan adam yapmışlar. Atkı, bere takmışlar. Burnuna da kocaman bir havuç yerleştirip ismini de dev kar adam koymuşlar. Bizim kardan adam yanında küçücük kalmış. Dev kar adam aslında bizim küçük kartopuymuş. Kitabımız burada bitti. Yeni kitaplarda ve başka maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Doğa Öyküleri çocuk kitaplarının bütün maceralarını görüyorsunuz. Birazdan Doğa Öyküleri çocuk kitaplarının tanıtımını ve masalmatik animasyonunu seyredeceksiniz. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın küçük dostlarım.